13. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Siyah ve beyaz toplar iki torbaya torbadaki top sayıları eşit olacak şekilde rastgele bırakılıyor. Birinci torbadan rastgele seçilen bir topun beyaz gelme olasılığı 1 bölü 4. İkinci torbadan rastgele seçilen bir topun siyah gelme olasılığı 3 bölü 5'tir. Bu iki torbadaki toplar bir çuvala konulup çuvaldan rastgele seçilen bir topun beyaz gelme olasılığı kaçtır diyor. Evet. Şimdi arkadaşlar beyaz ve siyah toplarımız var. İki torbaya torbadaki top sayıları eşit olacak şekilde bırakılıyor diyor. Burası önemli. İki tane torbamız var. Şöyle yapalım. Şimdi birinci torbadaki topların beyaz gelme olasılığı 1 bölü 4 diyor. Yani birinci torbadaki topların çeyreği beyaz. Bunu biliyoruz. İkinci torbada da bakın ne yapmış? Siyah gelme olasılığı 3 bölü 5 demiş. Arkadaşlar burada birinin paydasının 4, öbürünün paydasının 5 olduğuna dikkat edin. Ben burada kolay işlem yapabilmek için aslında bu kesirlerin ikisini de genişleterek bakın paydalarını 20 yaparak düşünsem. 20'de eşitleniyor ya. 20 yaptığım zaman bunu 5 bölü 5 ile genişlettim 20. Yine çeyreği olmuş oluyor. Bunu da 4 ile genişlettiğim için arkadaşlar 12 bölü şöyle 4 ile genişlettiğim için 12 bölü 20 diyebilirim. Hani iki torbada da eşit topum olacak diye o yüzden ben torbalarda 20'şer top varmış gibi düşünebilirim. Şimdi neydi? Beyaz gelme olasılığı 5 bölü 20. O zaman arkadaşlar birinci torbada 5 beyaz, 15 siyah. İkinci torbadan rastgele seçilen bir topun siyah gelme olasılığı bakın 12 bölü 20. O zaman arkadaşlar 12 siyah, dolayısıyla 20 olması için 8 beyaz. Şimdi iki torbadaki topları birleştirdiğim zaman 20 ondan 20 ondan toplam 40 tane top oldu mu arkadaşlar? Bize neyi istiyor? Beyaz gelme olasılığı. Beyazları ben buraya yazmıştım. 5 tane burada vardı. 8 tane burada vardı. Topladığımda da 13 tane. 13 bölü 40'tır beyaz gelme olasılığı arkadaşlar.